Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Herkesin kandili mübarek olsun. Şimdi arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. İnanılmaz derecede bir yoğunluk var. Bir transfer biliyorsunuz bitti. Oyuncu şu anda uçakta İstanbul'a doğru geliyor. Önemli bir detay vereceğim. Bu transfer Benjamin Bouchouari transferi gece nasıl oldu? Onun detaylarını, perde arkasındaki gelişmelerini aktaracağız. Bu arada neden İstanbul'a oyuncu geliyor, Trabzon'a gelmiyor? Onun da bilgisini, çok önemli bir detayı sizlerle aktaracağım. Şimdi bir video çektik. Arkadaşlar inanın bir saat bekledik. Arkasında o kadar çok bilgi ve haber var ki 10 numarada o kadar hareketlilik, kaleci konusunda yeni isimler gündeme geliyor. İnanılmaz bir yoğunluk var ama bu yoğunluğun sonucunda biz ne alacağız derseniz arkadaşlar soru işareti. Kim gelecek, ne gelecek, hangi şartlarda gelecek onu bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var ki inanılmaz derecede Avrupa piyasası tamamen kapandıktan sonra arkadaşlar inanılmaz bir yoğunluk var. 10 numara konusunda, kaleci konusunda inanılmaz. Hatta 8 numara ile ilgili de birazdan Benjamin Bouchouari'de de önemli bir detay sizlerle paylaşacağım. Bir video çektik, inanın bir saat bekleyemiyorsunuz. Hani bekleseniz bilgiler arkadaşlar bayatlıyor biraz da. Hızlı bir şekilde bunları sizlere aktarayım. 10 numarada 2 tane isim vereceğim. Biriyle pazarlık başladı. Bir tanesiyle görüştük ama ailevi sebeplerden dolayı bize sıcak bakmıyor. Kalede biraz önemli bir bomba diyorum çünkü biraz yaş olarak arkadaşlar hani biz tecrübeli arıyorduk. Bu biraz fazla tecrübeli. Onu söyleyeyim. Kaleci konusundaki detayı da sizlere aktaracağım. Ama önce isterseniz arkadaşlar Voh'la başlayalım. Bakın Trabzonspor uzun yıllar oyuncunun transferi için uğraştı. Oyuncu en son dedi ki işte Premier Lig'den teklif bekliyorum. Ama orada biliyorsunuz bir de bir menajer olayı patlak vermişti. İşte bizim görevlendirdiğimiz menajer kendi menajeri devre dışı bırakmasını istediği gibi bir takım iddialar da çok ciddi anlamda gazeteci arkadaşlarımız tarafından da arkadaşlar dillendirildi. Son oynanan müsabakada kırmızı kart görünce Kamerunlu stoper Voh biliyorsunuz gidip soyunma odasında camları yumruklayıp bilekleri falan kesilmişti. Bunları bandajlayarak ne yapmıştı arkadaşlar? Bunları bandajlayarak sosyal medya hesabından paylaşmıştı ve bu hareketin hemen ardından Rennes kulübü oyuncuyla oturdu. Devam etmeme kararı aldı. Bakın enteresan. Yani 4'ler 5 milyon euroların konuşulduğu bir dönemde sözleşme feshine gidiyorlar arkadaşlar. Ve enteresan olan şu, Spartak Moskova'ya bedava gidiyor oyuncu. Belki bu transfer bitti. Belki bitmek üzere. Ha biz devreye girebilir miyiz? Alır mıyız? Biraz problemli bir oyuncu. Bakın bir kırmızı kart. İnsan hırs önemlidir. Ama kontrol altında tutulan hırs. Kontrolsüz hırs her zaman arkadaşlar büyük tehlikelere yol açar. O nedenle bilmiyorum burada Trabzonspor devreye girer mi? Maaş arttırıp oyuncuyu tekrar çıkıp bonservis yok. Sözleşme fesiyle beraber gelecek.
Trabzonspor bir hamle yapar mı bilmiyorum. Bazıları Spartak Moskova'ya imza attığını söylüyor. Bazıları Spartak Moskova ile görüşüp anlaştığını söylüyor. Bilmiyorum, buradan Trabzonspor cephesinden bir hareket gelir mi? Gelmeli mi? Fikriniz ne? Biraz problemli, biraz sorunlu bir oyuncu gibi duruyor. Yani kırmızı kart görebilirsin, eyvallah. Hırslanabilirsin ama o hırsı kontrol altına alacaksın. Gittin camları indirdin güzel, kestin oranı buranı. Sonra da sosyal medyada bileklerini bandajlayıp göstermek de o ayrı bir şey arkadaşlar. Hani affedersiniz, yaptık bir hıyarlık, alın bakın gösterin bu hıyarlığı der gibi arkadaşlar. Voh'ta böyle bir durum söz konusu. Arkadaşlar gelelim Benjamin Bouchouari transferine. Benjamin, yani diyorum çok inanılmaz detaylarımız var. Arkaya yaslanın ama beğeni tuşuna basmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok beğeni gelirse bu videodan o kadar çok Trabzonspor taraftarının haberdar olacağını söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Benjamin Bouchouari transferi gece 2 sularında bitti. Peki gündemde değildi. Oyuncunun aklı çelinmişti. Başka kulüplerle görüşüyordu. Başka teklifler beklerken ne oldu da birden Benjamin Bouchouari Trabzonspor'un gündemine geldi ve gece 2'de bu transfer bitti. Hemen aktarayım arkadaşlar. Teyitli bir bilgi olarak. Trabzonspor aslında oyuncudan umudunu kesmişti. Yani başka isimlere yöneliyordu ama parantez içinde şunu da belirtmek lazım. Fatih Hoca'nın çok istediği oyunculardan bir tanesiydi. Arkadaşlar 6 gibi görünüyor. Bakın 8 numarada daha çok maçı var. Bu Benjamin Bouchouari 8 numara arkadaşlar. 6 değil. Bu kadar 6 olur mu? Biz 8-10 için kontenjan boşaltma çalışıyoruz. Bir 6 da alıp bir 8 bir 10 da zaten alma şansımız yok arkadaşlar. Bakın stoperde önemli bir yerli isim de aktaracağım sizlere birazdan. Dedim ya bu video çok dolu dolu olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Benjamin Bouchouari Marsilya'dan teklif bekledi. Çünkü aklını çelmişti. Trabzonspor her konuda anlaştı. Yine aynı bu koltuktaydım arkadaşlar. Transferin bittiğini sizlere aktardığımda bu koltuktaydım. Resmen açıklanacak dediğimizde de bu koltuktaydım, bu yerdeydim. Yine bakın oyuncunun transferinin bittiğini ve detaylarını yine burada anlatıyorum sizlere. Gece 1.30-2 sularında arkadaşlar oyuncu tarafından bir dönüş oldu. Neydi? Marsilya. Fransa kapattı. Oyuncuyu Marsilya almadı. PAOK istiyor. Benjamin Bouchouari PAOK'a gitmek istemedi ve 23 yaşındaki Faslı oyuncu için arkadaşlar oyuncudan bir geri dönüş oldu dün akşam itibariyle. Gece bu pazarlıklar yapıldı ve bitti. Aldığım bilgiye göre bu tabi KAP'a 4 milyon euro olarak yansıyabilir. Benim aldığım bilgi 4 milyon euro artı 1 milyon da bonus, toplam 5 milyon euro. Peki Benjamin Bouchouari neden İstanbul'a geliyor da Trabzon'a gelmiyor? Hemen o bilgiyi paylaşalım. Oyuncunun biliyorsunuz bir bel sakatlığı vardı. Haliyle Trabzonspor'da biraz endişeli. Evet görüştük, her şey konuşuldu, rakamlar, alacağı ücret ama iş ıslak imzaya geldi. Trabzonspor'un şöyle bir talebi var. Gel kardeşim seni biz İstanbul'a getirelim. Tam teşekküllü bir hastanede tepeden tırnağa aklımızın ucunda bir soru işareti kalmasın, acabalar kafamızda dolaşmasın diye İstanbul'da oyuncunun sakatlığı geçti mi geçmedi mi bir sağlık kontrolünden geçirecek. Ha bu transfer iptal olur mu? Eğer bir sakatlıkla ilgili ciddi bir bulgu olursa iptal olabilir ama oyuncu bunu kabul ettiyse, İstanbul'a geliyorsa bir problem çıkmaz diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
Şunu da belirteyim. Sağlık kontrolünden geçti. Sağlam oyuncu yarın antrenmana çıkıp takımla birlikte çalışacak durumda. Biraz fizik ve kondisyon olarak geride. Fenerbahçe maçına yetiştirilip özel bir programla yetiştirilme durumu da var. Ama dediğim gibi saat 3'te İstanbul'a indi. Arkadaşlar sağlık kontrolünden geçecek. Muhtemelen bugün akşam saatlerinde de sağlık kontrolü tamamsa oyuncu ile ilgili olarak imza İstanbul'da da atılabilir arkadaşlar. Daha sonra Trabzon'a gelip yarın hem kap açıklaması gelir hem de oyuncu yarın sabah, yarınki antrenmanda Trabzonspor'la birlikte çalışmalara başlayabilir. Burada da bir detay var. Perde arkasında neler oldu bittiğini hani şöyle düşünmeyin, bu transfer ortada yoktu. Nereden gündeme geldi? Marsilya'yı bekledi. Olmadı. PAOK istiyor. Yunanistan'ı istemedi oyuncu. Trabzonspor haber gönderdi. Fatih Hoca da zaten çok istediği, arzuladığı bir oyuncuydu ve hızlı bir şekilde transferinde gece 2 sularında tamamen bittiğini de sizlere arkadaşlar aktarmış olalım. Gelelim arkadaşlar kaleci bombasına. Bakın ben bomba kelimesini bazen Allah Allah ya ne isimmiş dediğimiz noktalarda kullanırım. Bazen de hadi ya olur mu ya bu mu diye biraz da böyle tepki amaçlı olarak kullandığımızı söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar kalede biliyorsunuz Ortega var. Hani kiralık Trabzonspor alabilir mi? Şimdi biliyorsunuz Manchester City bir kaleci daha aldı. Üçüncü kaleci konumuna geriledi. Oynamak isteyebilir. Avrupa'da transfer dönemi kapandı. Bilmiyorum Suudi Arabistan ya da bir başka takıma gidebilir mi? Oyuncu böyle çok aşırı derecede sıcak değil ama biraz iyimser, biraz yumuşama var. Tabii Manchester City'de bir kaleci de alınca üçüncü kaleci oldu. Kiralık en azından. Ama bildiğim kadarıyla bir yılda kontratı var. Yani belki cüzi bir rakama, belki hiç para ödemeden oyuncu kendi de çıkışını yapabilir. Çünkü oynayamayan bir oyuncu arkadaşlar. Alman oyuncu Ortega, Stefan Ortega ile ilgili Trabzonspor'un temasları devam ediyor. Oyuncuyla pazarlık masasındayız. Ben kulübü Manchester City tarafından bir problem olacağını düşünmüyorum. Yerli olarak arkadaşlar Muhammed Şengezer liste başı. Yani eğer Muhammed Şengezer alınırsa belki yabancıdan vazgeçilebilir ama oraya da şöyle bir problem var. Başakşehir oyuncuyu vermek istemiyor arkadaşlar. Haliyle de biz işte Deniz'i konuştuk, Bilal'i konuştuk, Kayseri'nin kalecisi. Ama bu iki oyuncu da direkt Trabzonspor'da Uğurcan gittikten sonra kalede birinci kaleci olacak konumda değiller. Kimse kimseyi de kandırmasın. Deniz transferi olmuş olsaydı, Konyaspor'dan Deniz'i almış olsaydık mutlaka yine bir tecrübeli isim alınacaktı. Bu da yabancı. Dünden beri arkadaşlar söylüyorum. Benim söylediğim noktaya biraz geç geldi arkadaşlarımız ama ben dün öğleden beri yabancı ilk sırada dedim. Akşam saatlerinde bütün medya mensubu arkadaşlarımız isimler vermeye başladı. Yabancı diye. Aslında ilk sırada yabancı. Tecrübeli. Arkadaşlar uzun süreli bir sözleşme istemiyor Trabzonspor. Bir yıl, en fazla 2 yıl. Çünkü aşağıda gelecek vadeden 2 tane iyi kaleci var. Onur Alp ve Ahmet Doğan Yıldırım. Bunların da önünü kapatmamak adına bunlara da gelecek olan insanın tecrübe aşılaması, onlara eğitmesi noktasında bir arayış vardı. Şimdi yeni bir isim gündeme geldi arkadaşlar. Bu ismi hemen sizlerle paylaşalım. Luis Patricio. Şimdi arkadaşlar 37 yaşında Portekizli oyuncu. Bakın 103 tane Portekiz milli takımı. İnanılmaz. Atalanta'da oynamış. En son Al Ain'e gitmiş ama niye gitmiş? Niye az kalmış? Bir aylık bir süre kalmış. Toplamda arkadaşlar Atalanta'da dahil 8 maç oynamış. Roma takımının formasını giymiş. Wolverhampton takımında oynamış, yine Premier Lig'de oynamış olan bir kaleci. Ama buraya kadar bir problem yok arkadaşlar. Şu an boşta. En cazip noktası bu. Ne kulübüyle görüşeceksiniz? Oyuncu boşta. Sadece ikna ettiniz mi? Ama 37 yaş biraz fazla. Benim şahsi fikrim. Hani 35 olsa 1-1,5 yıl. Geçen yıl bakın arkadaşlar 8 maç. Ondan önce yine az. Son 2 yılda biraz düşüş sergilemiş. Al Ain takımına gitmiş, bir Arabistan macerası olmuş oyuncunun. Orada da sözleşmesini Temmuz'dan beri boş. Antrenman yaptı mı yapmadı mı? Ne aşamada kafa olarak devam ediyor görüntüsü var. Devam ediyor görüntüsü var ama yani ne aşamadır onu bilmiyorum. Trabzonspor görüştü mü derseniz arkadaşlar Luis Patricio ile görüştü. 37 yaşındaki Portekiz milli takımının da daha önce kalesini korumuş. 103 tane maçı var arkadaşlar. İnanılmaz bir isim ama 3 yıl önce 4 yıl önce konuşabiliriz. 37 yaşında Trabzonspor'un ilgilendiği pazarlık masasında olduğu isimlerden bir tanesi. Bitmeye yakın gibi görünüyor çünkü kulüp yok devrede. Oyuncu ikna edip zaten boşta bir yıl, 1,5 yıllık bir kontrat yapılıp gelecek olan kalecilere de arkadaşlar bilgilerinden faydalanabileceği, tecrübelerinden faydalanabileceği bir isim gibi duruyor. Eğer Ortega'da bir problem yaşanırsa ben açık söyleyeyim Luis Patricio transferini kaleci olarak Trabzonspor bitirebilir. Lütfen görüşlerinizi paylaşın. Arkadaşlar bence yaş olarak biraz fazla. 37. Hani keşke 35 olsaydı ama dediğim gibi burada amaç kalecilerin önünü tıkamamak. Onur Alp ve Ahmet Doğan Yıldırım'ın önünü tıkamamak gibi bir düşünce var. 1 yıl, 2 yıllık bir hedef var. 32, 37, 39, 2 yıl, 1 yıl 38, hani bilmiyorum arkadaşlar, biraz riskli bir transfer gibi duruyor. Ama burada önemli olan Metin Aktaş'ın görüşünü alacaklar. Fatih Hoca'nın görüşünü alacaklar. Eğer tamam bu bize bir yıl tecrübelerinde kazanabiliriz, faydalanabiliriz denirse orada bir arkadaşlar oraya doğru bir dönüş olacağının da altını çizelim. Şimdi bir transfer bitti ama resmi açıklamayı bekliyoruz arkadaşlar. Olduğu adam sağlık kontrolüne girdi. Problem çıktı. Yapacak bir şey yok. Ama uçağa bindi. Havada, uçakta geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir detay paylaşayım. 10 numara transferi de arkadaşlar bitirilmeye çalışıyor. Yoğun bir mesai var. Şimdi 10 numarada arkadaşlar iki tane isim sizlerle paylaşacağım. Bu iki tane isimden bir tanesi olumsuz. Önce olumsuzu verelim. Ardından pazarlık masasında olduğumuz, daha önce de gündeme gelen isimlerden bir 10 numara daha var ki orada biraz daha mesafe almayı hedefliyoruz. Onu da aktaracağım. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Brais Mendes. İspanyol oyuncu, Real Sociedad takımının formasını giyiyor. Şöyle hemen 28 yaşında 3 maçta görev almış. Fakat şöyle bir problem var. Oyuncu hocasıyla kavga etmiş. Ayrılmak istiyor.
Kulüpte orta sahada yığılma olduğu için oyuncunun çıkışına onay veriyor. Ama şöyle bir şey var. Trabzonspor görüştü oyuncuyla. Real Sociedad'da da görüştü. Oyuncu tarafı pek sıcak değil. Biraz <clears throat> Saul Niguez transferi gibi eşini bahane ederek Trabzonspor'un teklifini arkadaşlar geri çevirdi. 10 numarada oynuyor. 2028 yılına kadar kontratı var ama hocayla bir kavga yaşadığı için takımdan ayrılması artık gerekiyor. Trabzonspor bir girişim yaptı. Acaba bir fırsat transferine <clears throat> bu işi döndürebilir miyiz diye bir girişim yaptı. Ama oyuncu sanıyorum eşi de hamile. Eşini öne sürerek arkadaşlar Türkiye'ye gelmek istemediğini, Trabzonspor'un teklifini de Brais Mendez geri çevirdiğini söyleyelim. İkinci bir isim, ismi duyunca zaten hatırlayacaksınız. Daha önce de Trabzonspor'un ilgilendiği isimlerden bir tanesi de arkadaşlar Yuri Verschaeren. Hatırlarsanız 24 yaşında Belçikalı oyuncu Anderlecht takımının formasını giyiyor. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Değeri 10 milyon euro. 10 numarada forma giyiyor. 2026 sezon sonu bittiği için alınması daha kolay. Çünkü sözleşmesi biteceği için uygun şartlarda alınabilecek bir transfer gibi duruyor 24 yaşındaki oyuncu. 7 kez Belçika milli takımında maç oynadı arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Anderlecht takımının forması 5 maçta da oynanan 5 maçın 4 maçında da oynadığını, süre aldığını sizlere söyleyelim. 24 yaşındaki Yuri Verschaeren 10 numara transferi için Trabzonspor dün itibariyle tekrar pazarlık masasına oturduk. Hatırlarsanız daha önce de Trabzonspor'la ismi anılmış isimlerden bir tanesiydi. Evet, 8 numara transferi, bakın arkadaşlar bazıları hala 6 numara olarak görüyor. Buşari'yi. Buşari 8. Hani 6 oynar. Oynamaz değil. Hatta 6 daha iyi oynar bence. Ama 8 numarada daha fazla maçı var. Bu kadar 6 numara olay arkadaşlar. Zaten kontenjan açmaya çalışıyoruz. Birazdan çok önemli bir stoper gelişmesi aktaracağım sizlere. Onu da söyleyeyim. Belki ilerleyen şeylerde daha farklı da aktarabilirim arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Verschaeren için de kulübüyle oyuncuyla pazarlık masasındayız. Bitirilmeye çalışılan bir isim. Arkadaşlar stoperde Voh'un durumunu anlattım. Stoper konusunda kontenjan müsaade etmezse yerli bir stoper konusu var. Diyeceksiniz ki ya Baniya var, Serdar var, kim alacağız? Arkadaşlar bilmiyorum. Hani ben çok sıcak değildim. Hani özellikle Trezeguet olayını yaşadıktan sonra oyuncuyla alakalı olarak biliyorsun şu anda Rize Spor'da Samet. Samet Akaydın'dan bahsediyorum. Bir hafta önce gündeme geldi Samet Akaydın konusu. Trabzonspor olabilir mi? Eğer yabancı kontenjanı boşaltılamaz ise oyuncunun da serbest kalır maddesinin olduğunu biliyorum. Serbest kalır maddesiyle istinaden Trabzonspor eğer yabancı kontenjanı boşaltılıp stoper alınamazsa Baniya ve Serdar'dan da çıkış yapılabilse ki Fatih Hoca ben ikisini de çok tuttuğunu düşünmüyorum. Buraya bir Akaydın Samet Akaydın transferi gelebilir arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Belki önümüzdeki günlerde daha çok seslendirilmeye başlayacağını da belirtelim. Bakın gündem ne kadar yoğun. 15 dakikadır konuşuyoruz. Farklı farklı bir sürü konu anlattım arkadaşlar. Yani bir sonrakinde neler olacak? Şu transfer bitse rahatlasak siz de biz de stres anlamında. Bir sonraki transferde neler olacak arkadaşlar video olarak neler gelişir hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.